Arkadaşlar bu evin fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L, fiyata pazarlık vardır. bir milyon altı yüz elli bin T L fiyata pazarlık vardır. Daha önce bir beş yüz elli civarında yine pazarlıklıydı. Şimdi bir altı yüz elli oldu. Yine pazarlıklıdır. Ee, eski fiyata itibar etmeyiniz. Bu yer nerede? Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde. Şehrin devlet hastanesine komşu. Şehrin cumartesi semt pazarına komşu. Yani tam merkezi yerde, belediyenin arkasında, iyi bir lokasyonda. Yaz kış oturabileceğiniz bir lokasyonda. Hastaneye yakın olmak istiyorsanız bundan daha yakın hastane bu standartlarda ev yoktur. Pazar yerine dediğim gibi şehrin içindesiniz ama bahçeli evdir. O yüzden üç artı bir yeni sıfır bu evimiz satılıktır. bir milyon altı yüz elli bin T L. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bahçeden eve girelim. Evet. Araç parkı dışarıda yolda park ediliyor. Sevgili arkadaşlar, ben kapıyı böyle açtım. Can. Bahçeyi gösterdim. Burada dilenirse bir teras, teras zaten var, bir pergüle yaratılabilir. Burada bir güney cephelidir. İyi güneş görüyor. Yani siz çantanızı alıp hastaneye mi gidiyorsunuz, medikür, pedikür, kuaföre mi, kendinize gidip bir yerde mi geziyorsunuz? Altınkum'a da dolmuş hemen gidiyor. Altınkum'a da iki kilometre yakındır. Evet, etrafında yaz, kış oturan çok insan var. Zaten şehrin içidir. Bu da evin arkası. Ev bitişik nizam bir evdir ama arsası müstakildir. Yani bir bölü iki falan o labirentler yok. Yüzde yüzü evindir. Ama buradaki parselasyon e, bitişik nizam arsalardır derken evimize doğru girelim Can. Can, oradan bu bahçeyi yakalarsın biraz, tamam. Ve gel şimdi. bir milyon altı yüz elli binden pazarlık var dedik. Evde elektrik olsaydı çok cafcaflı olacaktı. Biz de belki bir yerde açılıyor da biz ne yaptık, açamadık. Gel hemen bu mutfağı bir yakından özetleyelim. Burası buzdolabı, mutfak oldukça kullanışlı. Yerler, yerler granit. Burası buzdolabı. Burası, burası ne? E burası, evet, burası hmm, fırın, fırın, evet. Ve dolaştık. Burası evye, burası da bulaşık makinesi. Fırın orada mermer kesilecek. Mutfağımız bu. Böyle yandan gidiyor, geliyor. Yerler granit ve dön. Dön sevgili Can. Babemi Can. Ersin canım benim, sana da selam olsun. Evet, burası da salon. Burada T V ünitesi.
T V'miz burada. Evet, koyu renkler seçilmiş. T V burada da oraya da seçmiş. Ama dilerseniz buraya, dilerseniz oraya böyle bir şey yapmışlar. Burada bir depo, ayak yolu ihtiyaç olursa hazırdır, olmasa depo olarak kullanırsınız. Oluşu olmayışından iyidir. Haliyle merdiven geç geriye. Merdiven böyle başlayınca döner merdiven, burada boşluk oluşacak. Haliyle bunu koymuş. İstemiyorsanız depo kullanırsınız. Merdiven böyle de başlarsa oraya gidecekti. Böyle de başlasa böyle girecek. Durum bu değerli arkadaşlar. Tavanlar mavanlar güzel gösterdin değil mi? Ve şimdi üstte iki oda bir banyo var. En üstte bir oda bir banyo daha var. Işıksızım, katıksızım. bir milyon altı yüz elli bin Türk İş lira. Burası oda bir. Yerler granit. Merkezi yerde kaloriferin altyapısı da var. Aha bu da ikinci oda. Önünde de minik bir balkon var. Hadi baba. Heh, bu da minik balkon. Tamam, minik balkonda gösterdik. Şimdi ikinci odayı gösterelim. Telefonu niye sessize koymamışım? Heh. Şimdi burası ikinci oda. Oda iki, bir milyon altı yüz elli bin Türk lirası. Şehrin tam göbeğinde. Oda iki, kapılar gördüğünüz gibi panel kapı. Ve geldik banyomuz. O banyo Antep'in hamamları gibi olmuş. Duşakabin henüz konulmamış ama banyo çok güzel yapılmış. Gel, duşakabin buraya konulacak. Böyle şimdi yavaş yavaş geri git. Duşakabin burası, klozet, Hilton dolap ve banyomuzda özetledik. Kapıda panel dediğimiz gibi böyle çiçekli miçekli, güllü müllü. Ve geldik çatı katına çıkıyoruz. Burada da bir oda ve bir banyo var. Hoy memo, mem abasi, abasi, cano dilo memo. Evet, horteki serfinazi. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Parkeler, granitler çok güzel böyle parlak. Üçüncü odamızda bu kafa mafa bir yere değmiyor. T V ünitesi yine burada var. T V'nin altyapısı, ünite derken altyapısı demek istedim. Bağışlayın. Ve burada da bir tane banyo daha var. Buraya duşakabin gelecek. Bu kapının arkasında Hilton dolap var. Kapı tam ona yaslanıyor. Sadece terası göster, anladın mı? Burası da teras. Terasımız da bu. Teras da bu değerli arkadaşlar. Geç o diğer köşe. Ta geç oraya, kapı çarpılmasın.
Değerli arkadaşlar, terasımız bu. Terastan da buraya ısı pompası, mutfak tezgahı vesaire vesaire bir şeyler yaratılabilir. Mutfağın gideri var burada, bir evye koyarsınız, el yıkama yeri. Isı pompası dilerseniz buraya koyarsınız. Evi böyle özetlemeye çalıştık. Doğramalar kaliteli, güzel. En güzel şey de şehrin her yerine çok yakın oluşu. Bunu da özetledik. Saygılarımla iyi günler, hoşça kalın.